Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün basın toplantısını dışarıda yapıyor oluşumuzun temel nedenlerinden bir tanesi meclisin içinde de basınla ilgili görevlilerden bir tane arkadaşımızla pozitif çıkması. Tekrar sosyal hayata dönme kararı alan iktidarın bu kararı aldığı tarihten itibaren vaka sayısı tam iki kat artmıştır. 800'lü rakamlardan 1450'li rakamlara gelmiştir. Her zaman söylüyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar yapılan test sayısıyla doğru orantılıdır. Covid-19 gerçekten tehlikelidir. Bundan dolayı yaşa bakmaksızın insanlarımız hayatını kaybediyorlar bununla ilgili gerçekten tedbiri alması gereken ve insanlarımızı kontrol altında tutması gereken devlettir. Devleti de yöneten iktidardır, hükümettir. İnsanlarımızı suçlayarak sokağa çıkan insanları dikkat etmiyorsunuz. Birbirinizle mesafenizi korumuyorsunuz deyip bütün alanları serbest bırakıp, tedbirleri elden bırakıp, ondan sonra kendini bu işin dışına çekmek doğru bir yaklaşım tarzı değildir. Sosyal devlet olan diğer ülkeler birikimlerini topladıkları vergileri kendi hazinelerinde ülkelerindeki yatırım için kullanırken, Bugünleri düşünüp doğal afetleri düşünüp salgınları düşünüp hazinede gerçekten millete ait olan paraya asla dokunmamışlardır. Ama 18 yıldan beri iktidarda olan AKP zihniyeti bırakın hazinedeki kefen parasını işsizlik konunu Deprem için toplanan paraları 15 Temmuz şehitleri, gazi ve ailelerinin 306 milyon lira gibi toplanan rakamına dahi göz dikme cüretini gösterebilmiştir. Bunun ahlakla anlatılır bir tarafı yoktur. Bunun mensubu olduğumuz ve gerçekten içimize sindirerek yaşam biçimimizde yaşadığımız İslam anlayışıyla bir alakası yoktur. Bunun ahlaki bir yönü yoktur. Bunu yapanların Allah'tan korkusu yoktur. Bir telefonun arkasına geçip de o telefonun arkasından darbe yapılıyor geçin tankların önüne diyen kişi daha sonra korumaları ve uçaklarıyla yok olacak ama vatanına, milletine bağlı insanlar sokağa çıkacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne akın edecekler. Orada insanlar hayatlarını kaybedecek, ellerini kollarını kaybedecekler. Gözyaşlarıyla, timsah gözyaşlarıyla diyeceksiniz ki size minnettarız diyeceksiniz. Ondan sonra millete bu insanlarımıza yardım edin diye topladığınız paraya tam üç buçuk yıldan beri el koyup o parayı da yiyeceksiniz. Yediniz şehit paralarını. Yediniz gazilerin parasını. Onlar da bizim sesimize kulak verdiler. Evet bu bizim hakkımızdı. Bu bizim için toplanan paraydı dediler. AKP iktidarının kendi binasına gidip orada seslerini duyurmak istediler. Bu sefer vatan millet diyen İçişleri Bakanı onları joplarla karşıladı döndürttü sonra da karşısına hizaya çekmeye çalıştı. Bu anlayışı kesinlikle kırıyoruz. Bunun dinimizle bir alakası yok. Bunun ahlakla bir alakası yok. Bunun yönetmekle bir alakası yok. Gözü dönmüş hazineyi sıfırlamış. Iktidar ne yapacağını bilmiyor. Nereye saldıracağını bilmiyor. Milletten başka her türlü derdi var. Yok Ayasofya'ymış. Yok başka meselelermiş. Sen onu bunu bırak. Sen milletin derdiyle ilgilen. Esnaf aç. İnsanlar yoksul. İşsizlik almış başını gidiyor. Ekonomi daralmış. Covid salgını daha yüksek rakamlara çıkıyor sen tedbirlerini almakta gecikiyorsun. Ondan sonra da geliyorsun. Şehidin parasını el koyuyorsun. Sonra vatan millet Sakarya edebiyatı yapıyorsun. Senin ne vatanla, ne milletle, ne milletin değerleriyle hiçbir alakan yok. Neden mi? Çünkü sen terör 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 deyip de terör örgütüyle birlikte kol kola olanları ellerini kollarını sallayarak bu ülkeyi terk etmelerini salladı. Zekeriya Öz'ün bir numaralı savunucusu AKP iktidarıdır ve AKP'nin genel başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Fetullahçı terör örgütüne yardım ve yataklık yapan bu anlayıştır. Askerini kriptosuna açıp da tüm dünyada gizli görevlerle görev yapan insanlarımızın açığa çıkmasını sağlayan bu anlayıştır. Toplu yaptığı ekonomik yatırımları millet için değil, rant için yapıp geçiş garantili köprü, hasta garantili hastane, yolcu garantili havaalanı deyip bu günleri düşünmeden oralarda üç kişiye, beş kişiye yatırım alanında rant sağlamak için milleti düşünmeden yapılan yatırımların bugün bedelini millet ödemektedir. Şimdi de kıdem tazminatına göz diktiler. Deprem bitti. Varlık fonu bitti. Şehitlerin parası bitti. Şimdi biz işçilerle ilgili emekli olup oh be diyeyim, insanlar emekli olduğunda hiç olmazsa bir 10 yıl rahat nefes alalım, bir birikmiş paramız olsun diye bekledikleri kıdem tazminatını da nasıl işçinin cebinden çalarız, insanlarımızın cebinden, çalışanların cebinden çalarız, bunun hesabını yapıyorlar. Yazıklar olsun. Tekrar söylüyorum, yazıklar olsun. Şehidi bilmeyen, işçisini bilmeyen, esnafını bilmeyen, çiftçisini bilmeyen, dışarıdaki rant ortaklarıyla, içerideki rant ortaklarıyla birlikte hareket eden bu anlayışa yazıklar olsun. Ülkeyi yönetemiyorsunuz anladık. Bari ülkeyi ayrıştırmayın. Ülkeyi yönetemiyorsunuz görüyoruz. Bari ülkelerde bu ülkede daha fazla ölümlere neden olmayın. Ülkeyi yönetemiyorsunuz görüyoruz. Bu ülkeyi karşı karşıya getirip de yoksulluk içerisinde kıvranan insanlara ve bu ülkede darbelere karşı direnen insanları polis çoklarıyla yerlere sermeyiniz. Öğrencilere yaptığınız haksızlık, işçiye yaptığınız haksızlık, millete yaptığınız haksızlık, ahlaksa ahlak sıfır. Neden mi? Fethullahçı terör örgütü ile beraber olan Mehmet Dişli'nin bir numaralı sizin de milletvekiliniz Bir türlü vazgeçemediğiniz Şaban dişliği götürdünüz Yüzünüz kızarmadan Alçı tayin ettiniz Bu ülkenin milletin Parasını yiyen insanı Götürdünüz Burada yüzü kızardı Ülkede yaşayacak hali yoktu Götürdünüz akara makara Deyip de dinimizden Dalga geçen adamı da götürdünüz Büyükelçi tayin ettiniz Bu ülkede Fethullahçı terör örgütünün bir numaralı sağlığı. Adil Öksüz'ü önce tutuklattınız, sonra elini kolunu sallaya sallaya bu ülkenin dışına çıkarttınız. Fethullahçı terör örgütünün sermaye birikiminin elinde tutan kişileri bu ülkede hala desteklemeye devam ediyorsunuz. Kendi milletvekiliniz Şamir Tayar, FETÖ'cü borsası açıldı diye isyan ediyor. Ama siz yüzünüz kızarmadan hala başka şeylerden bahsediyorsunuz. Yazıklar olsun. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tek derdi var. Millet İttifakı'nın bir tek derdi var. Milletimiz, ülkemiz, üç kuruşa vatan toprağını satan, üç kuruş verip de gel, Türkiye'de toprak alabilirsin diye, milleti kanıyla, canıyla, şehit kanıyla, savunduğu vatan topraklarını yabancılara peşkeş çeken anlayışın, tank paleti Katar'a peşkeş çeken anlayışın artık iktidarda yeri yoktur. Bu iktidarın gözü dönmüş. Bu iktidar şehit parasını kullanıyor. Kıdem tazminatında işçilerin, çalışanların hazminatına el artık bu iktidarın bu ülkeyi yönetme devri anı bitmiştir. Değerli arkadaşlarım gündemi çarptırtmak isteyen herkese karşı bir tek şey söyleyin. Bu milletin hali ne olacak? Bir tek bunu söyleyin. Televizyonlara çıkıp da elbiselerinizi giyip şişine şişine millete akıl vermeyi bırakın. Yazdığınız köşe yazılarında gidip de bu iktidara yalakalık yapıp cebime üç kuruş koyacağım diye kaleminizi bu millet için satmayın. Bu millet bunun hesabını dün nasıl sorduysa yarın da soracaktır. Hepinize teşekkür ederim. Efendim, şimdi ilgili eee, mecliste de vaka sayısı arttı. Sürecin bir nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de testler gelmiş galiba. Buraya bu geçilen süreç normalleşme süreci değil. Sıkışmışlık süreci. Çünkü sosyal devletin gereğini yapmayan 18 yılda bu ülkeyi yöneten iktidar hazinedeki bütün varlıklarını rant alanlarına dağıttığı için Milletimizin bütün beklentilerini bir avuç insana peşkeş çektiği için bugün gelinen noktada insanlarımızı olması gerektiği kadar Hı. evde tutun. Korkma. Sen hayatın boyunca bana vergi verdin. Şimdi ben senin kiranı ödeyeceğim. Ben senin yiyeceğini, içeceğini sağlayacağım. Çocuğunun eğitimini sağlayacağım. İşverene destek olacağım ben çiftçiye destek olacağım diyemediği için insanlar çaresizlikten tır şoförleri feryat ettiği için ben ölümü göz alıyorum çalışmazsam açlıktan öleceğim dedikleri için yönetemedikleri Türkiye'nin insanını ölüm pahasına sokağa salmışlardır. Bu normalleşme değildir. Bu yönetememedir. Bu sıkışmışlıktır. Bu milletin canına rağmen kendi yaptıklarını örtbas etmek gayreti içindedirler. Mecliste de korona tehlikesi var. Sokakta da korona tehlikesi var. Basın mensupları da korona tehlikesi yaşıyorlar. Benim güzel insanım da çalışmak zorunda olduğu için devlete artık güveni kalmadığı için başka çaresi olmadığı için ne yapmak zorunda? Sokakta olmak zorunda. Çünkü devlet ona sahip çıkmıyor o ailesine sahip çıkmak için önümü göze alıyor. Değerli arkadaşlarım, belediyelerimiz vasıtasıyla, kendi imkanlarımızla, belediyelerimizin yaptığı şeffaf yardımlarla koli dağıtmak için evlere giden arkadaşlarımızın göz yaşartan hikayeleri var. Evlerine bir avuç koliyle gittiklerinde kapıyı açan kişilerin bu akşam eğer bu gelmeseydi çoluğumun çocuğumun yiyeceği yoktur diye onları göz yaşında karşılayan insanlarımızın feryadı var. Ama saray bir yıl içerisinde sadece 960 milyon lira yani 960 trilyon lira yemeye yemeğe masraf harcamış. 960 bin lira özür diliyorum. 1 trilyon lira yemeye para harcamış. İnsanlarımıza bin lira veren bir kereliğe mahsus ve onlara yaşayın diyen zihniyet kendisi için eli bir eli yağda bir eli balda ama diğer insanlarımıza yüzünü çevirmiş durumda. Bakın pandemi sürecinde geçmediğimiz yola 7 milyar 877 milyon lira para harcamışız. 7 milyar 877 milyon lira ülkedeki bütün küçük esnafın kapalı kaldığı 3 aylık dönemin kirasıdır. Bütün bütün esnafın. 3 aylık parasıdır. Ücretsiz izne çıkartılan vatandaşlarımıza 1170 lira yerine 1750-52 lira para verilsin dedik. Olmaz diyenler sadece 2019'da örtülü ödenekten yaklaşık bu rakama denk bir rakam parayı harcayıp bitirmişlerdir. Öğretmenlerin işbaşı yapması için bir yıllık maaşlarının maliyeti sarayın bir yılda yediği yemek parasının maliyetidir. Para yok mu? Para var. Bu ülkede para var. Ama bu ülkede aç gözlü bir iktidar var. Sadece kendi karnını doyurmak isteyen bir iktidar var. Milleti düşünmeyen bir iktidar var. Bu ülkenin başınızı çevirirseniz etilecek toprakları, akan suyu, çalışkan insanları var. İnançlı insanları var. Ama onlara sen fındığını sök, sen tarlanı ekme, sen ee, buğday ekme deyip de dışarıdan saman ithal eden anlayış ülkeyi bu duruma getirmiştir. Bırakın arkadaşlar CHP, AKP, MHP, İyi Parti meselesini bırakın. Bırakın bütün siyasi parti anlayışlarını. Hepsini bir köşeye koyun. Elimizde bu vatan yoksa zaten AKP, CHP olmuş. Neye yarar? Eğer milletimiz yoksa bu vatanın üzerinde bu vatan için ölecek. O zaman AKP, CHP, MHP olmuş, İyi Parti olmuş neye yarar? Mesele bu vatanı dipdiri tutabilmekte. Mesele bu vatanın insanlarını onurlu yaşatabilmekte. Ama bu onuru anlamayan, onurdan yoksun insanlar kendi şaşalı hayatlarını Türkiye'nin itibarı olarak görenler millete yaşattıkları bu vahim tabloyu görmemezlikten geliyorlar ve asıl itibar olan milletin itibarını yerle bir ediyorlar. Onun için siyasi parti mensubu olarak değil vatansever olarak bu insanlarla mücadele etmeliyiz. Ve bu insanların asla gündemi değiştirmesine izin vermemeliyiz. Oradan hiçbir şey beklemiyorum. Sayın Devlet Bahçeli ile AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı toplantıda bu içine düştüğümüz durumdan kendi paçamızı nasıl kurtaracağız diye baş başa vermişlerdir. Bu millet şehitler gaziler diyorduk. Şehitler gaziler çıktı sokakta bizim aleyhimize sloganlar atıyorlar. Biz bu insanların parasını dahi yedik bu milletin nasıl karşısına çıkacak, Ne bulacağız? Ne uyduracağız? Kime vatan haini diyeceğiz? Kime terörist diyeceğiz? Biz gündemi nasıl değiştireceğiz diye baş başa vermişlerdir. Burada kendilerini değil de başkalarını suçlayabilecek nasıl imkanlar yaratacaklar? Bunun için çaba sarf ediyorlardır. Mahir Ünal bitmiş bir adamdır. Mahir Ünal kendisinin yanında tuttuğu medyadan sorumlu Emre neydi? Cemil, Ayvalı. Cemil Emre? Cemil Ayvalı. Heh, Emre Cemil Ayvalı. Emre Cemil Ayvalı AKP'nin medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Mahir Enal'ın da Mahir Enal'ın da bir numaralı adamı, sağ kolu. Televizyonlara çıktı. Bizim söyletemediğimizi Allah söyletiyor televizyonlardan dedi ki biz Fethullahçı terör örgütüyle birlikte hareket ettik. Fethullahçı terör örgütüyle birlikte Atatürk'ü seven, Cumhuriyet'ten yana olanlarla olanları birbirine kırdırdık. Bunu da kendi kadrolarımız yoktu. Bu kadroları kullanarak yaptık dedi. E biz ne dedik? Bunlar Fethullahçı terör örgütleriyle beraber bu darbeyi yaptılar demedik mi? kendi kadrolarını daha sonra kırdırıp Fethullahçı terör örgütündeki kadroları da kırdırıp o kadroları kendilerine çekerek 20 Temmuz darbesini gerçekleştirdiler demedik mi? Neden içinizdeki gazeteci namuslu dürüst gazeteciler gerçekleri yazınca cezaevine gidiyorlar? Neden insanlar sosyal medyadan feryat edince Mahir Ünal hop oturup hop kalkıyor? Hiçbir şey yapamazlar. Yeşil benekmiş, ee, kripto ne, ne ne Allah, vatan. efendim ha siber vatan. vatan, özür dilerim siber vatanmış, yeşil benekmiş bunların hiçbirisi bunları önünü açamaz, gençleri engelleyemez, insanları engelleyemez, hiçbir şey yapamazlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir babanın Mahir Ünal bilmez, Recep Tayyip Erdoğan unuttu kendi etrafındaki milyarderler, kasa kasa para taşıyanlar bilmez. Bir babanın en acı günü evladı içeriye girdiğinde evladının çaresiz bakışlarıdır. Bir annen için kendisinin bittiği gün narko odaya geçip de intihara kalkışma nedeni o akşam evladının sofrasına koyacak bir tas çorba bulamayışıdır. Bunun müsebbibi olanlar hiç kimsenin önünü kesemezler. Bu millet layık olduğu yönetim biçimine er ya da geç ulaşacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.